beş, dört, üç, iki, bir, kayıt.
dört,
Cevahir, Ayvalık'a gidiyorum oğlum. Sizi de bırakayım mı? Ha bırak. Bıraktım. Onu.
Oğlum sen de onlara etkili bir şey at. Ne var?
Ortağım bombayı kes.
Yapıştır.
El, el bombası mı? Ne o?
Cevap.
Yalnız şey ayran her taraf.
Evet.
Yabancı galiba.
Nereye?
Aa bu kızı biliyordum ben.
Ama kız çok güzelmiş.
Çok güzel.
Ha hacı buradan dost doğru yürüyeceksin böyle.
Ya bu adamın şeylerine bayılıyorum ya.
Cenazeye çeyrek altın takan Ulvi. Havaalanına hava almaya giden Ulvi.
<laughs>
What are you talking about?
Bunu hatırladım ben Ulvi'yi.
I am Ulvi. Yani yetersiz. I am fen lisesi terk.
Fen lisesi terk.
Lan Allahsız! Yerde benim yerime girdin. Ehliyet sınavına K P S S'ye sizin yerinize girebilirim ama <laughs> buna girmem yani.
Kalayın şunları.
Aa şeyde oynuyor.
Ölüyü ektik, canlıyı diktik galiba. Yapıştır!
Ay.
Abla senin otostopçuluktan başka mesleğin var mı?
Arkeoloji okuyorum ben.
İyi madem. Biz de seni yolun kenarında görünce orospu sandıydık.
Canım.
Koydum.
İzlediğim bu fragman bildiğin gibi Geniş Aile dizisinin yeni çıkacak olan filminin fragmanı. Bu fragman hakkında ne düşünüyorsun? Beğendin mi?
Beğendim tabii ki de. Zaten beğenerek izliyordum diziyi.
Beğendim. Geniş Aile dizisinin devamı gibi olmuş ama bence. Yani karakterler aynı sonuç olarak. De Yapıştır ismini merak ettiğimden mesela gidebilirim ben.
Fragman bayağı canlı gözüküyor. Zaten komedi dizisiydi doğru hatırlıyorsam.
Beğendim, güzel olmuş yani. Komik sahneleri koymuşlar da güzel.
İzlediğin fragmanda en sevdiğin sahne hangisiydi peki?
Ay söylemek istemiyorum ama.
Şey
o, o kıza böyle ay ben seni orospu sandıydım böyle bir şey diyor. <laughs> Çok komik.
Biz seni orospu sandıydık hem de o çok iyiydi.
Orospu.
Ulvi'nin arabada kıza orospu dediği sahne.
En dikkat çekici sahne o kırmızı kilotlu olan sahne.
Torpili falan böyle yakıyor atıyor, orası güzeldi sanki.
Peki Geniş Aile denince aklına gelen ilk şey ne?
Samimiyet ya.
Ulvi.
Bir şey gelmiyor, ben izlememiştim hiç dizisini.
Diziyi izlemiyorum, hani dizi geliyor tabii ki aklıma ama izlemiyorum normalde çünkü ben zaten televizyonda izlemem çok.
Geniş Aile işte klasik Türk dizisi ya böyle. Hani e, haberlerden önce olan, hani haberlerden sonra olduğu da oluyor da böyle tekrarları daha çok tutan böyle izlediğimiz.
Arka sokaklar falan.
Aynen, arka sokaklar, Geniş Aile, bunları hep tutan klasik Türk dizisi.
Peki sen Geniş Aile dizisini izler miydin?
Tabii ki de.
Ee, zaman buldukça. Yani çok boş bir insanım aslında da <laughs> dizilerim çakışmıyorsa.
Ben izlerdim ama herhalde benim lise zamanıma denk geliyordu ya.
Denk geldiğimde izliyordum. Çok takip etmiyorum ama.
Peki bu dizideki favori karakterin kimdi?
Yani aslında yok ama şu an şuradan böyle o şey var ya, Ulvi hani böyle saçmalayan falan çok hoşuma gitti. Çok şirin.
Ulvi.
Ee, Cevahir'in kardeşi vardı, Zekai galiba.
Yok abi benim bildiğim.
Hiç yok.
Vallahi.
Mün, neydi ya? Münsel? Hayır. Mürsel. Abi Mürsel çok iyi diye böyle. Hop falan yapıyor ya böyle.
Bak, Geniş Aile dizisinde Cevahir'in Ulvi'ye kızdığında söylediği sözler çok meşhur ve çok seviliyordu.
<laughs>
Senin hatırladığın ya da bildiğin bu sözlerden birisi varsa bize Cevahir'in söylediği gibi söyler misin?
Ben izlemediğim için çok öyle aklımda kalmış <laughs> olması zaten imkansız.
Çok sözü var ama hani şu an hatırlayamıyorum.
Ne, ne öyle saçma sapan işte Mars'taki suyla çay demleyen Ulvi gibi, anladın mı? Hani öyle şeyler, saçma sapan şeyler.
Ben burada Ulvi yerine Burki demek istiyorum. <laughs> Mesela otobüste tutunacak yer bulamayıp e, milleti avuçlayan Burki. Deliksiz Burki. İşte namazda e, abdesti kaçınca başkaları <laughs> yapmış gibi davranan Burki.
Tamam yeter, yeter.
Burki.
Şimdi Geniş Aile farklı mizah tarzıyla birçok kişiyi eğlendiren ve güldüren bir diziydi. Fragmandan gördüğün kadarıyla sence filmi de dizisi gibi başarı yakalayabilecek mi?
Yani birkaç film olur bence.
Bence yakalayabilir yani.
Neden?
Güzel, Türk zevkine hitap eden bir şey olmuş komedi anlayışı.
Yani bence muhtemelen yakalayacak. Ben öyle hissediyorum. Çünkü yani bizim milletimizin çoğuna hitap ediyor bence. Hani öyle ne bileyim çok üstün kalitede espriler falan yok ama yine de ben hani gülebiliyorum ve güzel yani. Benim de hoşuma gitti açıkçası.
Dizi tuttuğuna göre hani filmi de yüksek, daha yüksek bütçeyle, daha büyük kadroyla olduğuna göre herhalde ki tutar yani.
Yani şöyle, bence çok kişi izliyordu benim bildiğim. Reytingleri bayağı yüksekti. Hani diziyi çok seven ve dizini ta- düzenli olarak takip insan, eden insanlar zaten bir özlemle gidecektir.
Peki Geniş Aile dışında hangi komedi dizilerini beğenerek izlersin ya da izlerdin?
Avrupa Yakası. Avrupa Yakası'nı çok seviyordum.
Avrupa Yakası vardı.
En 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 iyisi bence Avrupa Yakası'ydı. Sonrasında Yalan Dünya'yı da izledim. Ben Gül, Gülse Birsel'in yaptığı şeyleri çok beğeniyorum.
Yalan Dünya çok iyiydi. Bir de Kardeş Payı çok iyi. Yani Kardeş Payı be- Leyla ile Mecnun, bir de bir de Leyla ile Mecnun. Yani tamam hani Geniş Aile candır ama e, Yalan Dünya, Leyla ile Mecnun ve Kardeş Payı, Kardeş Payı birinci olmak üzere efsanedir yani.
Yaşayacağız ve izledim. Onu hatırlıyorum.
Tatlı Hayat, Tatlı Hayat en en iyi, en eskilerden ve en iyilerden.
Bizim sinemamızın belki de en başarılı ve kaliteli kategorisi komedi filmleri. İşte Cem Yılmaz var, Ata Demirer var. Zamanında Avrupa Yakası ve Geniş Aile gibi güzel kaliteli komik diziler vardı. Sence neden komedi türünde diğer türlere göre daha başarılıyız?
Toplum komik çünkü yani. Toplumun özünde komiklik var yani.
Türk milleti komik bir millet.
Çünkü Türkler komik insanlar. Hani eğlenelim, gülelim, şakalar, espriler. Bir de küfüre çok gülen bir milletiz.
Çünkü biz Türkler olarak çok zekiyiz ve çok kaliteli espriler yapabiliyoruz. O yüzden komedi türünde çok başarılıyız.
Ya bence mizahımız iyi. Türk insanı böyle biraz daha ekstra zeki olduğu için hani bir de zaten hani gerçekten korku desen o kadar başarılı değiliz. Aksiyon desen başarılı değiliz.
Dramda belki Mahsun Kırmızıgül biraz zorluyor ama yani komedide hakikaten başarılıyız diyebilirim yani.
Son olarak bu film dokuz Ekim'de vizyona girdiğinde sen bu filmi izleyecek misin?
Tabii ki de izleyeceğim.
Giderim. Ama yani zamanım olursa giderim. Yani şu an bu aralar çok yoğunum ama giderim.
İzlerim ya, böyle mahalle topluca gidilir bu film.
Zaman bulursam izlerim. Denk gelirse.
O kadar isteksiz söyledin ki oğlum.
Yoğun adamız ya biz, o yüzden zaman olmuyor sinemaya falan. Belki internete düşerse. <laughs>
Oha! Herkese merhabalar, ben Burak. Bir tepki bölümümüzün daha sonuna geldik. Tepki verilmesini istediğiniz videoları, oyunları, yemekleri ve eşyaları aşağıdaki yorumlar bölümünden bize yazabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, bizi Facebook ve Instagram hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Geçmiş bölümlerimizi izlemek için de sağ taraftaki videolara tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere.